Merhaba arkadaşlar. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi altıncı sınıflar ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını birlikte çözmek istiyorum. Ee, yazılı soruları içerisinde daha çok klavye kısa yol tuşları ve Word programından oluşan sorular bulunmakta. Ee, ikinci dönem öğrencilerimizle klavye kısa yollarını öğrendik ve Word programında çeşitli uygulamalar yaptık. Gelin hep birlikte şimdi soruları çözelim. Birinci sorudan itibaren başlıyoruz. Caps Lock tuşunun görevi nedir? A. Silme tuşu, B. Sekme tuşu, C. Büyük harf küçük harf geçişini sağlamaya yarar, D. Üst karakter tuşu. Cevabımız C. Yani Caps Lock tuşu büyük harf küçük harf geçişini sağlamaya yarayan tuştur. İkinci sorumuz E S C tuşunun görevi nedir? E S C tuşunun görevi A. Sağ silme tuşu, B. Sayı tuşlarını açar kapatır, C. Büyük harf küçük harf geçişini sağlamaya yarar, D. Çıkış yapma tuşudur. Cevabımız D şıkkı çıkış yapma tuşudur. Üçüncü sorumuz Shift tuşunun görevi nedir? Sağ silme tuşudur, sayı tuşlarını açar kapatır, ikinci karakterleri yapar, alt karakter tuşudur. Cevabımız C şıkkı ikincil karakterleri yapar. İkinci karakter derken üst karakter. Aynı zamanda ikinci karakterin üst karakter olduğunu unutmayalım. Şurada mesela göstereyim size. Mesela birin üstündeki ünlem üst karakter, ikinci karakter. Bunu Shift tuşuyla yapıyorduk. Dördüncü sorumuzdaki tuş Backspace. Backspace tuşunun görevi nedir? A. Silme tuşudur. B. Sayı tuşlarını açar kapatır. C. Büyük küçük harf yapar. D. Üst karakter tuşudur. Cevabımız A. Silme tuşudur. Beşinci sorumuzda Word programında kullanılan yukarıdaki butonların görevi nedir? A. Silme tuşudur. B. Kesme butonlarıdır. C. Büyük küçük harf yapar. D. Hizalama için kullanılır. Cevabımız D şıkkı hizalama için kullanılır. Hemen altıncı sorumuza bakıyoruz. C T R L Z kısa yolun görevi nedir? A. Kes, B. Kopyala, C. Yapıştır, D. Geri al. Cevabımız geri al. Kes neydi? C T R L X, kopyala, C T R L C, yapıştır, C T R L V. Yedinci sorumuzda C T R L V kısa yolunun görevi nedir diye sormuşuz. A. Yazdır, B. Sil, C. Yapıştır, D. Tümünü seç. Cevabımız yapıştır olacak. Ee, yazdır neydi? C T R L P, sil, backspace ya da delete tuşu. Tümünü seç neydi? C T R L A. Burada bize C T R L V'yi sormuş. Cevabımız C şıkkı. Sekizinci soruya geçtik. Yukarıdaki klavye çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. F klavye, B. Q klavye, C. S klavye, D. G klavye. Klavyemiz gördüğünüz gibi Q harfiyle başladığı için cevabımız B. Q klavye olacak arkadaşlar.
Dokuzuncu soruya geçtim. Dokuzuncu soruda Bilişimci Ruh Ortaokulu diye bir yazı var. Yukarıdaki yazıyı nasıl ekleriz diye sormuşuz. Bu yazımızı Word Art, yani Türkçesiyle kelime sanatı ile ekliyorduk. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Hemen diğer sayfadan devam edelim. onuncu soru. Öğrencilerin derslerde daha başarılı olabilmeleri için tasarlanan ve sürekli olarak kullandığımız M E B tarafından hazırlanan web sitesinin adı. A. E-Okul, B. E B A, C. MEBBİS, D. D Y S. Cevabımız Eğitim Bilişim Ağı, yani B şıkkı olacak arkadaşlar. on birinci soru. Aşağıdaki tabloda kaç sütun kaç satır vardır? Derslerimizde öğrencilerimizle çok fazla satır sütun etkinliği yaptık. Bu soruyu ondan dolayı sordum. Hep birlikte önce sütunları sayalım. bir, iki, üç, dört, dört sütun. bir, iki, üç, dört, beş, altı satır var. Yani cevabımız C şıkkı. dört sütun, altı satır. Test sorularımız burada bitti. Hemen yan taraftaki eşleştirme sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki düğmelere karşılık gelen numaraları doğru bir şekilde boş kutulara yazınız demiş. İtalik eğik yazı iki numaralı buton. Yazı tipini seçer. Yazı tipi üç. Yazı boyutunu büyütür, küçültür beş. Altı çizili metin bir. Yazıyı kalınlaştırma dört numara. Hemen geçtim. B kısmında aşağıdaki soruları kutudan doğru cevabı seçerek cevaplayınız demişiz. Microsoft Word programının dosya uzantısı doc olacak. Doc, doc. Buraya hemen doc yapalım. C T R L C kısa yolunun görevi kopyala, kopyaladık. Bilgisayar üzerinde tuşlar olan ve yazı yazmamızı sağlayan donanım birimi tabii ki klavye olacak arkadaşlar. Şimdi doğru yanlış sorularına geldik. Yanda yer alan simge Word programına aittir. Doğru. Büyük harf yapalım. Doğru. Word programına resim eklerken ekle butonu kullanılır. Doğru. Dersimizde görmüştük. İlk olarak resmi e, internet üzerinden masa üstüne indiriyorduk. Daha sonra Word programında ekle kısmından Word programına ekliyorduk. Onun için ikinci sorudaki Word programına resim eklerken ekle butonu kullanılır. Doğru. Word programında yazı yazarken boşluk bırakmaya yarayan tuş Enter'dır. Yanlış. Enter tuşu yazı yazarken bir alt satıra geçmeye yarayan tuştur arkadaşlar.
Türkçe diline uygun olan klavye çeşidi F klavyedir. Doğru. Türkçe diline uygun olarak geliştirilmiş klavyemiz F klavyedir. Ee, bu yazılı örneği umarım işinize yarar arkadaşlar. Ee, daha çok dediğim gibi klavye kısa yolları ve Word programı ile ilgili sorular yer alıyor içerisinde. Umarım size faydalı olur ve yazılıdan yüksek puanlar alırsınız. Ee, diğer bilişim teknolojileri ve yazılım dersiyle ilgili testleri ve yazılı sorularını bilişimci ruh nokta com'dan indirebilir ve online olarak çözebilirsiniz. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum.